Bakın yanımda kim var? <laughs> Buluştuk.
Merhaba, günaydın. <laughs>
Bugün şu an gidiyoruz, yoldayız.
Evet, ikinci günümüz kursta.
İkinci günümüz.
Çok heyecanlı.
Ama söylememiştim bu arada.
Aa, kursta mı söylemedim?
<laughs> Yok, kursu söyledim. İkinci gün olduğunu söylemedim. Bugün ilk kez gidiyormuşuz gibi yapacaktım.
Ay. Ya.
<laughs>
Bak ne kadar yalancı ya.
Aynen, dün çektiğimizi çekmediğimizi çünkü unuttuk çekmeyi.
Dün çünkü heyecanlıydık ve daha yeni keşfediyorduk ne oluyor, ne bitiyor falan.
Aynen, ben konuşamıyorum şu an, donuyorum.
Ve ben koşarak geldiğim için <laughs> sabahları her seferinde abinizi mutlaka bekletiyorum.
Evet. Şu anda da beklemek bizim işimiz. 1876'dan beri, bilmiyorum. Fransız ihtilali mi?
<laughs> Çok üşüyorum, hadi biz hızlanalım, gösteririz biz size yine her şeyi.
<laughs> Biz gidiyoruz. Oralarda çekebilirsek çekeriz, çekemezsek de çıkışta görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bir terapidir biliyorsunuz Kızılay'dan. Ben mikrofona konuşmuyorum şu an, farkında mısın?
Evet, onu ben tutmam lazımdı.
Ya evet. <laughs> İşte bu görev sendeydi.
Alışacağız. Tamam, size şey yapıyorum ben onu.
Kızılay'dan Tunalı'ya yürüyoruz. Biz bugün seslendirme dersinden çıktık. Ve biz çok kötü bir Türkçe kullanıyormuşuz.
Belli değil mi?
Hiç uyarmıyorsunuz. <laughs> Hiç bilmediğimiz şeyler öğrendik.
Belli.
Şimdi oturunca size biraz anlatırız belki ufak tefek. Ya ben düzgün konuştuğumu düşünürdüm hep. Hep derlerdi öyle de. Yalancıymış herkes. <laughs> Benim bütün kelimeler yanlış çıktı. Ben çok...
Bütün de değil ya. 2-3 tane var.
Tam bütün değil yani, Allah'a çok şükür kağıt demiyormuşum. <laughs> Yani tek o doğru. Onun dışındaki bütün kelimelerim. Bak mesela kelime de doğru mu mesela?
Doğru.
Kelime. Açık E, kapalı.
Kelime. Kelime.
Kafalar karışık.
Kelime değil aşkım, şu kelime.
<laughs>
Kelime. Aynen. Kelime.
Kelime. Bütün kelimelere dikkat etmeye başladık.
Yavaş.
Bu hoş değil. Benim gibi doğaçlama takılan bir insan için özellikle.
Aynen.
Bakalım hayırlısı. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi sürpriz. Sürpriz dediğim şu.
Bize de sürpriz.
Mekanımız sürpriz ama gittiğimiz yer Tunalı. Kızılay'dan Tunalı'ya yürüme seansı.
Aynen.
Terapi. Şu an. Ablanızın da söylediği gibi.
Evet. Ama bu soğukta galiba.
Tunalı'ya varamadan başka bir yerlerde kalacağız muhtemelen.
<laughs> Aynen. Aynen. Her terapinin bir şeyi var işte. Sonucu farkındalık yaratıyor, bir üzüyor falan. Tutayım ben bunu. Mikrofonu da aldım, kamerayı da aldım.
Bak.
Mik. Aa, aldı geri.
Tamam. <laughs> Senden yük azaltıyor.
Tamam. <laughs> O yük değildi ki. 3 gram şey. <laughs> 3 gram bile yok orada.
Var, bunun 8-10 gramı var ya.
Aşkım yola mı atlayalım?
Ağır ya. Ağır ya. <laughs> Ağır ağır. 8-10 gramı var.
Siz buraları biliyor musunuz? Pardon, kaydı kapatmışım, geri açtım. Şimdi <laughs> şununla döndürülüyordu. Ya öğrenmem lazım benim bu kamerayı da.
<laughs> Amatör YouTuber'lar.
<laughs> Aynen. Ben daha öğrenemedim. Yapacak bir şey yok. Böyle kabul edin beni de. Bakın size göstereyim.
<coughs>
Gösteremedim. 3 kere basınca dönmüyor muydu? Ha.
Evet, şu an burası nedir?
Evet.
Buranın adı?
Ne bura?
İşte ne adı?
Tunalı.
Burası Tunalı değil, burası Tunus.
Tunus. Tunus'muş.
Şeyden okudun değil mi? Şuradaki Tunus yazısından okudun değil mi?
Yo, yemin ederim orada unutmadım, okumadım.
Bu kadar.
Abi bunu terapi terapi diyorsunuz da. Dön bana. <laughs> Dön bana. Kamerayla kavga ediyor. Tunalı diyorsunuz. Tunalı ne diyorsunuz?
Terapi.
Ha, terapi. Çok özür dilerim. Terapi terapi diyorsunuz da abi 3 dakikalık terapi mi olur? Geldik biz. Benim daha bitmedi. Ben daha şu an belki 0-3 yaş arasını halledebildim anca.
Bizim terapi ama şey değil, öyle şeyden başlamıyor yani. Kızılay Tunalı değil. Kızılay Seymenler, hatta botanik falan da.
Keçiören Tunalı. <laughs> Şimdi ben sırf terapiye uğrayabilmek için diyecektim ya. <laughs> Terapi kötü bir şeymiş gibi. Hani terapi alabilmek için şimdi. Gidip al mesela örnek veriyorum Sincan'dan gelip Kızılay'a, <laughs> Kızılay'dan Tunalı'ya yürüyünce geçecek mi?
Sincan'dan geldiysen geçmez.
Sadece Sincan'dan gelmiş olmamın bile bir terapisi olması lazım.
Bir şey değil mi?
Akıcı konuşma dersi lütfen acil. <laughs>
Sincan'dan çıktığın anda terapi olur zaten.
Yani.
Ankara'yı öğreniyoruz serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle.
<laughs> Bugün sizlerle ne?
O kadar, bugün sizlerle.
Bugün sizlerleyiz bu kadar. Fazlasına gerek yok.
Sizlerleyiz bile değil, sizlerle. O kadar.
Aa, bir şey oldu.
Ne oldu?
Böyle aşağıdan çekince daha güzel görünüyor. Gökyüzü de var ya. Bakın.
<laughs> O kadar değil ama. Biplerim ben onu.
Arabica dolu mu değil mi? Bakalım mı? Biz şimdi kapatıyoruz birkaç.
Boş ver ya, geldik ya, o kadar şey yaptık. Bomboş içerisi ya.
İnsanları gönderdim, kapatıyoruz dedim.
Gel, gitmediler onlar. Gitmediniz değil mi?
<laughs> Seslendirme dersine çekemedik bu arada. Çok özür dilerim, böldüm.
Ve bitmişti.
Ha tamam. <laughs> Başta ilk buluştuğumuzda sabah size seslendirme gidiyoruz falan filan diye böyle çekeriz belki diye konuştuk ama derslerde kayıt almak yasakmış. Hak da veriyorum. Çünkü insanlar oraya para verip eğitim almaya geliyor. Yani biz oradan bilgiyi çekemeyiz <laughs> bir şekilde.
Ama bilgiyi yayabiliriz.
Az bile olsa <laughs> ama yayabiliriz, evet.
<laughs> Yarım yamalak öğrenip
<laughs> Aynen de tamamen yanlış öğretim değil mi? Bütün Türkiye'ye.
şey değil mi?
Bütün Türkiye 131 kişi.
Bütün bir ders boyunca hani hoca böyle şey yapıyor işte. Kendim değil, kendim, kendim diye.
Kendim.
Kendim, kendim, önemli, önemli, önemli.
Önemli. Neyse bunları anlatırız da yani.
Bunları anlatacak, bunları öğretecek bizim öğretmenimiz kendi. Önemli.
<laughs> Önemli.
Pencere.
Ya bildiğimiz her şey yanlışmış. Gerçekten bildiğimiz her şey yanlışmış. Elim dondu ha.
Ve doğru bildiğimi de unuttum ben.
Bir şey söyleyeceğim. Özür dileyerek sizden. Özür dileyerek sizden. Benim elim dondu. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Oturunca konuşalım, olur mu?
Benim elim böyle kalacak çünkü kaldı zaten. Yapacak bir şey yok.
Öpücük at.
Hayır. Kameraya niye öpücük atıyorum ya? Aa, ayıp.
Dil çıkar. Bye bye. Selam. Biz şimdi bir tane kafeye geldik. Stop.
Selam ver.
Selam.
Neredeyiz?
Kendi kendine konuşuyor. <laughs>
Hala diksiyon dersinin etkisinde.
Biz neredeyiz? Şu an Tunalı'ya çıkamadık.
Çok soğuk.
Tunalı'yla Kızılay'da arasında Bestekar'da kaldık. Bir kafede oturduk güzel güzel. Şu an kahvemizi içeceğiz.
Kahvelerimizi içeceğiz. Önce kahvelerimizi içeceğiz. Ondan sonra bir planlarımız var. Bekleyin. Stop.
Burada bile heyecanlandım ben. Daha ne yapacağım acaba şeyde?
Sen ne yapacaksın hocaların karşısında mülakatta? Hadi bakalım.
Ha böyle ha böyle. Gubucuk gubucuk.
Az önce diyordum kendi hocalarımız girecek. Utanmam ben ne olacak?
Yok, utanmam demiyorum. Sadece o zamana geldiğimizde orada yapabilirsek sınavda da yaparız aynısını diye dedim.
Göreceğiz. Hadi bakalım.
Utanmam demedim asla.
1, 2, 3 deyince.
<clears throat>
1, 2.
İnsan içine karışmaktan çekinir. Gözleri yerde yürür, gelip geçene bakmaya cesaret edemez. Oturması istendiği zaman sandalyenin bir ucuna ilişir, alçak sesle konuşur, cevap verirken öksürür, burnunu sessizce siler. Yalnız olduğu zaman hapşırmayı tercih eder. Selam ve iltifat beklemez. Zaten bunu gösteren de bulunmaz. Ona kimse metelik vermez. Fakirdir. 1, 2.
Yürürken yanındakilerin de yürümesini, durduğu zaman onların da durmalarını ister. Uzun uzun konuşmak istediği zaman sözü kesilmeden dinlenmeli, düşüncesi kabul edilmeli, yalan söylese inanılmalıdır. Koltuğa gömülerek oturur. Gerilir, ayak ayak üstüne atar. Yerine göre sabırsız, hiddetli, çapkın, politik, kendini beğenmiş, ne yol tuttuğu bilinmez bir adamdır. Zengindir. Seninki fakirdir diye bitirmiş, benimki zengindir diye bitirmiş. Fark ettim.
Zaten birinin adı zengin, birinin adı fakir. Ama İnce Mehmet'le kedi de olmuyor onlar. <laughs> İnce kedi.
Bence güzel oldu.
Aynen, güzeldi.
Ama yanlış okudum bazı yerleri. Bu da daha iyi bence gerçi. Gelişimi görmek açısından.
Şöyle, şu güzel. Yanlış okuduğunu anlaman güzel.
Hı?
Fark etmen güzel. Çünkü ben anlamadım yanlış okuduğum bir yeri.
Şey direkt yanlış söyledim. Dinlenmeli gibi diyorum. L'yi ben N'ye kaydırıyorum. Dinlenmeli. Dinlenmeli.
Dinlenmeli.
L'yi yutuyorum.
Dinlenmeli. Yok.
Dinlenme.
Dinlenmeli. İkinci.
Dinlen.
Lende vurgu.
L, yani L çıkacak, bende hiç çıkmadı.
Aynen. Zor ama ya.
Dinlenmeli dedim. Evet, çok zor. L harfine gelince bence bunlar gelecek bize.
Dinlenmeli. L.
Melimalılar.
Aynen.
Dinlenmeli.
Zaten şey vardı ya şu sayfalarda şeyler işte lar, ler, lor, lur, lir, lar, lör, lur.
Dinlenmeli çok zormuş. Az önce bir metin okuması denemesi yaptık. Şimdi bu videonun içeriğine de bir şey çıksın diye. Dur. Çok korkutuyor beni.
La, lü, lö, lu, lo, liç, leç, lit, lıç.
Tamam aşkım, tamam aşkım. Sakin. Hepsini okumayacağız.
Kılıç. Lıç.
A ve E'deki bütün harfleri bence bu şeyleri bir okuyalım ya. Sonra kırpıp kırpıp koyarız videoyu istersek.
Olur.
Biz bugün A ile E harfini öğrendik. Bayağı zorladı.
Şimdi kalın A ve ince A. İnce A, yok, kalın A'ya örnekler vereceğiz. Söyle bakalım.
Önce bir A'yı, kalın A'yı yapalım mesela.
Hayır, o zor ya.
A, A, A. Normal A işte. A.
O normal A zaten, onda sıkıntı yok.
Okuyayım mı ben ilk? Sen mi okumak istersin?
Evet, kelimeleri oku. Sen oku.
Tamam. Can, cam, kaya, ada, ata, aday, damak, amaç, atlas.
Güzel, sıra bende. Can, cam, kaya, ada, ata, aday, damak, amaç, atlas.
Güzel.
T bak, oradaki T'yi de yuttum.
At.
Atlas. Bastırmam gerekiyor galiba onu, atlas.
Birazcık şey oldu sende.
Atlas. D'ye kayıyor.
Aynen.
Atlas.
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 Şey oldu bak. At.
At.
Yani geride kalacak senin dil öne çıkıyor galiba.
Atlas. Aynen at.
Yap.
Atlas. Atlas. Dilim yapışık kalıyor orada.
L, L öne geliyor. Çıkıyor, öne doğru çıkıyor.
L'yi biliyor musun? T'de Atlas.
Bak bak şu an oldu. Deminki gibi söyle.
Atlas. Ya dişlerime çarptırıyorum.
Aynen.
Neyse, Atlas.
Atlas.
Okey. Olur böyle şey hata. Daha başındayız.
Olur olur. Şimdi ince A.
İnce A yap bakalım. Sonra bunları duyunca çok garip hissedeceğiz.
Laf. Bu arada sen doğru okuyor muyum yanlış mı okuyorum? Sen de bana şey yap yani. Laf, hal, sıhhat, nasihat, lastik, dikkat, lavanta, kemal, alkol, kahya, iskan, karargah, kar.
Bence doğru. Sadece bunu ben de zaten zorlanıyorum. Dikkatte çok A, E arası çıkmıyor.
Dikkat. Dikkat.
Sen yine daha iyi okuyorsun. Ben daha sert söylüyorum.
Dikkat. Değil mi?
Dikkat.
Dikkat.
İşte A sert olmayacak. Daha dikkat, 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 dikkat.
Lastik, dikkat. Aynen. Dikkat. Kay. Yani A biraz şeyde önde.
Çok zor ya. Okey. Ben deneyeyim. Sen beni uyar çünkü sen daha iyisin bunlarda.
Estağfurullah.
Laf, hal, sıhhat, nasihat, lastik, dikkat, lavanta, kemal, alkol, kahya, iskan, karargah, kar.
Bir daha dikkat. Dikkat.
Dikkat, dikkat.
Ya çok yanlış geliyor ama ya.
Dikkattir o ya, dikkat.
Dikkat.
Ama işte bak yine kulak dolgunluğu çocukken falan böyle hani İstiklal Marşı okurken dikkat falan yapar.
Aynen. Aa evet.
Çok sert yani dikkat. Ama orada aslında da vurgu yapmaya çalıştığı için öyle şey gibi işte Ramiz dayının bilmem nesi neydi ne demiş Ramiz dayı demiş değil mi demesi gibi bir şey yani o değil mi?
O zaman aynen.
Okey.
Bir de şeyi tekrar söylesene.
Sıhhat.
Sıhhat.
Sıhhat. Sıhhat.
Yok ben şey yapamadım da o yüzden.
Sıhhat.
Yanlış söylüyorum galiba ben.
İki H'yi de çıkaracaksın. Sıhhat.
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 Çok sert bir A değil. İnce A. Sıhhat.
Doğru mu yapıyorum? Sıhhat.
Aynen. Sıhhatler olsun diyoruz ya mesela o yanlış. Sıhhatler.
Saatler olsun diyoruz da sadece.
Ona zaten bir <laughs> sıhhatler olsun direkt hani üç harf silip yerine yeni bir harf koyup böyle yeni bir şey diksiyon da şeyi kuralı.
<laughs> Saatler olsun. Rolex'ler olsun.
Hadi bakalım uzun A söylemi.
<clears throat>
Oku. A harfin uzun söylendiği kelimeler.
Cahil.
Lazım, hakim, kanun, siyaset, adile, Halit, mütevazı, Hacettepe, ikametgah, Hakkari, lale, katil, rakım, Azerbaycan, kaşif.
Bayağı iyiydi.
Kaşif.
Bayağı iyiydi. Sadece şeyde çok inanarak söylemediğini direkt hissettim.
Şeyde değil mi?
Şeyde Halit ve Rakım.
Halit'te değilim. Rakım'da ilk sınıfta konuştuk ya onu. Ondan sonra oradan şey oldu. Ben Halit'te sıkıntı yaşamadım da Hacettepe ile Hakkari'yi söylerken çok sıkıntı yaşadım. Hakkari.
Çünkü hiç doğru gelmiyor bak.
Hakkari.
Herkes rakım diyor yani. Herkes rakım diyor. Cahil, lazım, hakim, kanun, siyaset, adile, Halit, mütevazı, Hacettepe, ikametgah, Hakkari, Lale, katil, rakım, Azerbaycan, Baycan, kaşif. Ama çok da mesela hoca şey dedi ya, bazı kelimelerde biraz daha uzatıyoruz ama bazılarında direkt daha kısa bir şekilde işte Azerbaycan, Baycan,
Bazı kelimelerde olmuyor. Ama mesela şeyde de Lale'de de hece hece okudun ama ikisinde de.
Lale, Lale. Hadi uzun okunanların fiil olanları galiba bu ne bu? Ünlüyle ek almaları ya da ulama yapılması durumunda. Ha, normalde kısa okunan A'lar ama yanına bir fiil aldığında ya da bir ek aldığında, sesli bir harf aldığında uzayan A'lar. Yani mesela cevap normalde cevap. A kısa cevap ve kapalı.
Cevabı.
I gelirse cevabı. Uzayacak biraz. Hadi oku bakalım.
Devam etmek, selamı, hesabı, cevabı, var olmak, tamamı, edebiyatı, edebiyatı mı, edebiyatı mı?
Edebiyatı.
Edebiyatı,
Uzatıyor.
hayatı, muradı, mevzuatı, tacı, ahlakı, efkarı, evladı, kârı, makamı.
Devam etmek. Selamı, hesabı, cevabı, var olmak, tamamı, edebiyatı, hayatı, muradı, mevzuatı, tacı, ahlakı, efkarı, evladı, kârı, makamı. Fena değildi.
<clears throat> Bunu yapmamamız gerekiyordu değil mi?
Evet, jilet attın şu an ses tellerine. Size de şey olsun, tavsiye olsun.
Su için.
Konuşmaya başlamadan önce <clears throat> falan yapıyoruz ya. Bu çok zararlıymış. Çok önemli bir seslendirme hocamız söyledi. Kendisinin deneyimlerine inanıyoruz 50 yıllık. O yüzden jilet atmakla eşdeğerdir dedi. Hatta böyle o sesle çıkartmanın. Onun yerine bir yudum su için ya da yutkunun dedi. <clears throat> Yapmayın yani. Çok zarar.
Şu an sen yaptın.
Göstermek için.
Hadi bakalım.
Her şey eğitim.
<laughs> O zaman okuyorum. Oku hazırsanız. Kaan, mağara, sağanak, ağaç, sağ açık, sağaltım, ağız, ağır, kağıt, Dağıtım, sağır, dağınık, buzağı, Ağustos. Nerede hatam var? Bir yerde hatalarım var.
Birkaç tane var. Yumuşak G'leri hissettim hep yani. Şöyle söyleyeyim. Ağaç dedin zaten. Ağaç. Ağaç. Kan. Mağara. Sandık. Ağaç. Sağçık. Benimki de olmadı. Saltım. Ağız. Ağır. Kağıt. Kağıt bak kağıt. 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 Dağıtım. Sağır. Dağınık. Uzağa. Ağustos. Yanlış söyledim ben de bazı yerleri.
Evet.
Yumuşak G'leri hep söyledim.
Yani şimdi şey, sen sana çok şey yapıyormuşum gibi olacak ama benim hocanın anlattığından hatırladığım gayet de şey olarak hani şaşırdığımda mesela sen oku şunu da ağır değil mi?
Ağır. Ağır.
O işte ağır demiyor. I yok hani. I'yı söylemiyor.
Ne diyor?
Ağır. Ya da işte kağıt. Kağıt demiyor mesela. Kağıt demiyor. Kağıt. I değil yani. İki A gibi.
Kağıt.
Dağıtım. Sağır.
Ağır. Ağır. Kağıt. Şimdi kapalı E.
Açık.
Hadi en zor.
Açık ya işte.
Söyle bakalım.
Kedi. Şey yapıyorum. Kedi. Kapalı ya biraz daha şey. Kedi, kendi, mendil, temsil, belli, yengeç, zengin, zenci, elli, şemsiye, benzin, benzer, yenge, kalem, eldiven, elbise, genç, elçilik, el, elçilik, elçilik, <clears throat> elçilik, ense, engel, hakem, elma, emre, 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 denk, helva, temkin, hem, mühendis. Aa, çok güzel söyledim onu.
Şimdi.
<laughs> Pencere, tencere, madem, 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 madem,
Madem. Madem.
madem, renk, renk, önem.
Önem.
Sence ne var burada benim?
Önem.
Ben algılayamıyorum çünkü çok.
Birkaç tanesinde var. Ben algılıyorum da ben de yapamayacağım. <laughs> Çünkü alıştığımız.
Hangisi onu söyle ama.
Eldivende mesela elbiseyi güzel söyledim.
Eldiven,
Elbise, elbise.
elbise, el,
Eldivende biraz E kapalı şey oldu, açık oldu.
eldiven, el, el, eldiven,
Yenge de bayağı açık oldu benim, ben yenge.
yenge, yenge,
Yenge, yenge. Kedi.
kedi,
Kendi. Kendi.
kendi.
Kendi.
Aynen,
Kendi. Kendi. Kedi. Kendi. Mendil. Temsil. Belli. Elli. Belli.
aynen.
Belli. Yengeç. Zengin. Zenci. Elli.
Şemsiye. Olmuyor. Şemsiye.
Oldu.
Şemsiye.
Olmadı mı? Oldu bence.
Benzin. Benzer. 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 Ben. Aşkım E.
Ben.
Ben. <laughs> Kapalı E öyle çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Benzer. Ya bana kalsa benzer o yani.
Benzer.
<laughs> Bana
Ben. Ben. Ben, <laughs> ben değil de ben. Hani benzer.
ben, benzer, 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 yenge,
Benzer. Benzer. Aynen. Gibi yani öyle öyle gibi. Sende de yenge biraz öyle çıktı bu arada.
kalem, yenge. Ama bak hani normalde yengedir çünkü o yengedir.
Alışkanlık herhalde işte.
Yenge.
Yenge.
Onu ben kapalı yapmaya çalıştığımda o komik oluyor yani. Yenge oluyor.
Yenge.
Anladın mı? Yenge.
Yenge.
<laughs> Kalem, kalem, eldiven, elbise, genç, elçilik, ense, engel, cenk, en, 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 cem, hakem, elma, emre, denk, helva, temkin, hem, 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 mühendis olmadı.
En. Hem.
Mühendis, mühendis, endis ne ya?
Mühendis. Mühendis.
Mühendis, iyice Trakyalı, Trakyalı diksiyon öğrenim yani.
<laughs> Mühendis. Mühendis. Mühendis be ya.
Mühendis,
Mühendisi. Mühendis.
mühendis, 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 pencere, tencere, madem, renk, önem, önem, önem.
Hendis yani. Aynen. Senin de mesela önem, nem, önem.
Ya önem o ya, önem yani. Önem, önem,
Tamam zaten.
önem,
Önem.
önem. O açık oluyor. Önem, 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 önem.
Şöyle düşün bak gel. Mesela berber. Değil mi? Berber. Önemdeki E'yi berberdeki gibi söylemeye çalış.
Berber, önem.
Önem. Önem. Hani biraz daha geriden, gırtlaktan çıkıyor o E.
Anlamadım hiç.
Sende de tek şey sıkıntılı duyduğum bence pencere, pencereydi senin de.
Cem, pencere, en, en, pen, pen, pen.
Senin de pencereydi. Pencüse, severler güzeli gencüse.
Ya çok zor ya. Bir şey söyleyeceğim ben.
Çok zor değil bu arada, yapıyorsun.
Tam ama ben dublaj yaparken gerçekten aynı anda hem bunu düşünüp hem vurguyu düşünemem.
İşte bunu düşünmeyeceksin zaten. Bu olay şey değil. Bu normalleşecek.
Normalleşmesi gerekiyor bunun maalesef.
Sen bunu çalışacaksın.
Pencere, pencere, pencere. Bence pencere doğru.
Gün pencere aynen.
Pencere, pencere, pencere.
Pencere. Ama zaten sen bunu düşünmeyeceksin.
Mühendis.
Sen bunu devamlı günlük ya da işte haftada birkaç gün <laughs> rüyana girecek böyle.
Nereden hoca hatırlatacak? Kabusum olacak benim muhtemelen.
Şey yani onu duya duya sen söyleye söyleye günde 10 dakika hani ayırıp okuyacaksın ki O şey yapacak. Eğer, beğenmek, meğer, değer, örneğin, eğitim, değişik, değişim, eğitsel, eğlence, eğri, eğrelti.
Ben söylüyorum. Eğer, beğenmek, meğer, değer, örneğin, eğitim, değişik, değişim, eğitsel, eğlence, eğri, eğrelti.
Gayet uygun.
Ve değil.
Ne?
Değil.
Ha değil. Aynen. Değil. Ve sonra. O çok alakası yok ama sonra.
Bak değil farklı mesela. Bunda Y'ye dönüşmüyor. Çünkü yanında zaten i olduğu için zaten i ve y aynı şeyi etki yaratıyor ya.
Aynen.
Kapalılaştırıyor, şey yapıyor, yumuşaklaştırıyor. O yüzden değil.
İyi uzatıyor. Değil.
Değil.
Gayet güzel.
Finito, yeter bu kadar ders. Yıldım.
Bitti.
Tamam. Hadi bay bay.
Şu an gidiyoruz biz. Bay bay.
Günü bitirmeden geliriz.
<laughs> Esnedi.
Ay pardon.